Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar, selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Şişe Cam'ın bilançosuna bir bakacağız. Tabii şu an yeni bir sayfa görüyorsunuz. Ee, bu bizim hub programımız, çok detaylı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Her gün farklı farklı yeni şeyler çıkarıyoruz. Ee, ve büyük ihtimalle artık yavaş yavaş e, bitme yolunda ilerliyor. Yani yavaş yavaş dedim, yani yine yaklaşık bir iki üç ay büyük ihtimalle olacak. Çünkü çok zor. Yani milyonlarca yazılım var, milyonlarca kod var. Çok farklı bir şey yapıyor. Hem teknik anlamda, hem temel analiz anlamda, hem iskonto, hem gösterge, alsat durumu bu indikatörlerin. Yani çok detaylı bir şey yapmaya çalışıyoruz. O yüzden çok da uzun sürecek büyük ihtimalle. Şöyle kısaca sizlere göstermeye çalışayım. Burada karlılık oranları var. Tıkladığınızda şuradaki kalemleri göreceksiniz. Ee, ve buradaki şirketin karlılık durumunu üç aşağı beş yukarı öğreneceksiniz. Büyüme oranlarına yine aynı şekilde rasyolar, burada borçluluk durumu gelecek. Şirketin son e, bir yıl içerisinde e, yapmış olduğu e, hisse senedi fiyatının değişmesi, e, bu da bizim için önemlidir. Bu şirket son bir ayda bakın yüzde sekiz seviyesinde aşağıda, yani son bir ayın, yani bir ay önce bu şirketi alan adam yüzde sekiz seviyesinde zarardaymış. E, elbette ki birçok şirket, yani bu yine iyi. Bazı şirketler var e, son bir ayın, son üç ayın e, yüzde yirmi yüzde otuz aşağısındadır. Bakın burada da son üç ayın durumuna baktığımızda üç ay önce bu şirketi alan adam para kazanmamış, yani ta şu an maliyetindedir. Evet, yani endeks düşerse maalesef buradaki şirketler de böyle saçmalamaya devam edecekler. Şimdi değerli dostlar, bilanço yapısına baktığımızda satışlarını yüzde kırk üç seviyesinde arttırmış, brüt karını yüzde yirmi altı, esas faaliyet karını yüzde yirmi dört, FAVÖK yüzde on altı seviyesinde artarken net dönem karı ise yüzde iki virgül seksen sekiz seviyesinde azalma meydana gelmiştir. Net faaliyet karına da baktığımızda yüzde on birlik bir artış söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Bir önceki çeyreğe göre dönem varlıklarını yüzde on yedi seviyesinde artırmış, duran varlıklarını yüzde dört seviyesinde, finansal borçlar yüzde yirmi iki seviyesinde, net borç yüzde iki, öz kaynaklar yüzde beş, yatırım harcamaları ise yüzde altmış yedi seviyesinde artırdığını görebiliyoruz. Yani yatırım harcamalarına baktığımızda yedi milyardan on bir milyar sekiz yüz seviyesine çıkmış. Gayet güzel yatırım yapan bir şirket. Yatırım yapan şirketlerde elbette ki karlılık biraz arka planda kalabilme ihtimali var. Bunun ana sebeplerinden bir tanesi şirket faiz giderleri çok olacak. Hemen e, bir sonraki aşamaya geçtiğimizde size borçluluk konusunu size detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi rasyolar kısmına baktığımda hisse başına N F K'ya baktığımda yüzde on seviyesinde hisse başı N F K, yani net faaliyet karında bir büyüme söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Bu da gayet güzel. Ee, satışlara baktığımızda bir önceki çeyreğin üstünde Satışlar bir önceki çeyreğin üstünde, FAVÖK bir önceki çeyreğin üstünde, net karı ise bir önceki çeyreğin altında gerçekleştirmiş. Hemen şuradan gelelim ana sayfamıza. Burada biraz daha muhteviyata, yani bilançonun yapısına inmemiz gerekecektir. Bu kar nereden gelmiş, sürdürülebilir mi değil mi? Onunla ilgili duygu ve düşüncelerimizi sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Şimdi değerli dostlar, yatırım faaliyetlerine, gelirlere baktığımda iki milyar beş yüz milyon seviyesinde yatırım faaliyetlerinden gelir elde ettiğini görebiliyoruz. Ondan sonra giderlere baktığımızda üç yüz seksen altı milyon yatırım faaliyetlerinden gider olarak yazmış. Hemen şöyle bir baktığımda ertelenmiş vergi geliri giderine bir milyar dört yüz ertelenmiş vergi gideri varmış. Finansal gelirler on milyar, finansal giderler on bir milyar, orada da bir milyar. üç aşağı beş yukarı baktığımızda sürdürülen faaliyetler vergi geliri giderine baktığımda üç milyar seviyesinde bir vergi e, gideri söz konusu varmış. Bu da elbette ki e, hem karlılığı olumsuz etkiliyor, aşağı çekiyor. Hem de şirket zaten borçlu, yani burada baktığımda otuz beş milyar seviyesinde, otuz altı milyar seviyesinde e, bir borcu var. Bu borçlar engel risk teşkil ediyor mu? Hemen şuraya baktığımızda öz kaynakların güçlü olduğunu görebiliyoruz. Öz kaynaklarıyla kısa vadeli yükümlüleri ve hatta uzun vadeli yükümlüleri rahat bir şekilde ödeyebilecek, karşılayabilecek bir öz kaynağa sahip olduğunu görüyoruz. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Borçluluk yapısına baktığımız ise dönem varlıklarıyla finansal borcunu da ödeyebiliyor, net borcunu da ödeyebiliyor. Bu da bizim için gayet olumludur. Yatırım yapan şirketlerde elbette ki buradaki oranları çok da böyle dikkat edilmiyor ama e, genel itibariyle baktığımızda şirketin zaten bilançosu güçlü gelmiş. Brüt kar marjına baktığımızda bir önceki çeyreğin üstünde gelmiş ama e, yıllık bazda evet maalesef yıllı, yani bir önceki yılın aynı dönemine göre e, bir e, azalma meydana geldiğini görebiliyoruz. Bir daralma meydana geldiğini görebiliyoruz. Net kar marjımız burada düşmüş. Bunun ana sebeplerinden bir tanesi enerji fiyatlarının yükselmesi ve inşaat sektörünün daralmasıdır. E, ham maddelerin yükselmesi gibi e, birçok etken var. FAVÖK marjına baktığımızda da burada da bir e, önceki çeyreğin üstünde gelmiş. Öz kaynak karlılığı gitgide çok düşüyor. Yani bu gerçekten olumsuz bir durum. Bunun e, yani biz istiyoruz ki enflasyonun üstünde bir e, öz kaynak karlılığı olsun. Bu yıl sonu enflasyonumuz kaçtır? yüzde altmış yüzde altmış beş seviyesinde e, enflasyon e, verisi gelme ihtimali yüksektir. E, en azından biz de diyoruz ki bu tarz şirketler yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş seviyesinde öz kaynak karlılığına sahip olsun ki e, bu şirket reel anlamda büyüdü diyebilirim. Reel anlamda kar etmiş diyebilelim. Burada kaldıraç oranına baktığımızda gün geçtikçe kaldıraç oranı yükseliyor. Burada da cari oranımız birin üstünde olması yine gayet güzel.
Büyüme oranlarına baktığımda yıllık bazda ve çeyreksel bazda evet büyümüş şirket ama net dönem karında ufak bir daralma meydana geldiğini görebiliyoruz. Öbür türlüsü herhangi bir sıkıntı yok büyümesine, ama karlılık durumuna geçtiğimizde hem yıllık bazda hem de çeyreksel bazda aslında kötü bir dönem geçirdiğini görebiliyoruz. Bu çeyrek bir tık biraz daha iyi olsa da yıllık bazda maalesef sınıfta kaldığını görüyoruz. Brüt kar marjı yüzde on seviyesinde, yani on puanlık bir artış. FAVÖK marjında da ise yüzde on altılık on altı puanlık bir artış söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. İskonto oranına baktığımızda ben üç aşağı sistematik bir şekilde gittiğimde on sekiz milyar seviyesinde bir ciro, bir net kar beklediğimizde bu şirketin ederi yatırımlara göre altmış dört T L gibi bir rakam çıkıyor. Yıl sonu hedef fiyatımız ise altmış yedi seviyesinde gerçekleştirebilme ihtimali söz konusu olabilir. Ama bu bizim için yeterli midir? Tatmin etti mi? Elbette ki etmedi. Onun için hemen hisse değerleme yöntemine, yani ileriye dönük değerleme yöntemine göre bu şirketi üç farklı kategoriye ayırmamız gerekiyor. Birincisi sektörü içinde bu şirket ucuz mu pahalı mı? İkincisi kendi ortalamalarına göre ucuz mu pahalı mı, ona bir bakmamız gerekiyor. Ve en sonunda üçüncüsü ki bana göre en önemlisi şirket beklentilerine göre bu şirket ucuz mu pahalı mı? Ama bu şirket üzerinde konuşacak olursak beklentilerini henüz paylaşmadı. O yüzden buradaki rakamları kafadan atacağım. Ya kafadan derken yani sistematik, matematiksel bir şekilde bir artış yaptıracağım. Şimdi burada nizami bir şekilde gittiğimde bu şirketlerin üç aşağı beş yukarı ederi altmış üç T L, altmış dört T L seviyesinde bir ederi varmış. Ama elbette yatırımlara göre baktığımızda da bu şirketin yüz on dokuz T L bir hedef fiyatı söz konusu olabilir. Yani hedef fiyat dedim, tahmini hedef fiyat. Elbette ki bu verilere göre yatırım yapmamanız gerekiyor. Çünkü bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Burada aşağı doğru baktığımızda hisse başına karı, prospektif hisse başına karımızı, prospektif F K'mızı, ileri piyasa değerimizi, prospektif F D FAVÖK'umuzu, ileri yine piyasa değerimizi, ileri firma değerimizi hepsini üç aşağı beş yukarı görebileceksiniz. Burada bu arada e, piyasa değeri bu ileri değil, piyasa normal düz piyasa değerimiz. Evet. Burada da yine aynı şeyi yapmış mıyız? Evet, burada da yine aynı şeyi yapmışız. Bunu biraz önce düzelttik hepsini. Çünkü diğer hub programına hazırlık yapıyoruz. Evet. Şimdi evet üç aşağı beş yukarı baktığımızda sektörü içinde evet hala o uygun seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz. Ee, burada ileriye dönük değerlendirme yaptığımızda değerli dostlar e, kendi ortalamalarına göre altmış bir T L üç aşağı beş yukarı hala yüzde yirmi üçlük bir e, potansiyel var. Elbette ki bu ciroyu değiştirirseniz, yıl sonu karını değiştirirseniz buradaki rakamlar tamamen değişecektir. Ben üç aşağı beş yukarı hemen hemen böyle bir kar açıklayabilme ihtimali var. E, biraz daha aşağı çekebiliriz aslında net karı. Çünkü sektör daralır, şu olur, bu olur, saçma sapan rakamlar çıkar. O yüzden e, bunlarda e, ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle bir baktığımda evet yüz otuz bir milyar. Şimdi bunu siliyorum. Şimdi ben diyorum ki abi yüz yirmi beş altı milyar seviyesinde yüz yirmi altı milyar seviyesinde bir ciro yakalasın. Çünkü sektör daralacak, şu olacak, bu olacak. Hatta biraz daha şey yapabiliriz. Bunu evet yüz yirmi yapmışız. Bunu da yüz yirmi yapabiliriz. Yani şunu da yüz yirmi yaptığımızda evet üç aşağı beş yukarı buradaki rakamlar çıkıyor ve net dönem karını da biraz daha indirmek istiyorum açıkçası. Niye? Çünkü hani en kötüsünü bir alalım ya. Burada da zaten on üç milyar yapmıştı. Burada da bir on milyar yirmi ama yirmi gelmez. on sekiz on dokuz milyar normaldir. on sekiz on dokuz milyar. Şöyle bir şey gelse on sekiz on dokuz milyar seviyesinde bir net kar açıklasa. Yani üç aşağı beş yukarı elli beş altmış altmış üç seviyesinde e, neyi varmış bu şirketin? Ederi varmış. Şimdi burada e, size daha önce bir hesaplama göstermiştim. Hisse başına karı bulmanız için yıllıklandırılmış net dönem karını bulduktan sonra zaten hisse başına karı üç aşağı beş yukarı e, bulacaksınız ve e, bu şirketin ederini de hesaplamış olacaksınız. Biz burada hisse başına prospektif hisse başına karımızı altı bulduk. altı çarpı on dese altmış T L eder varmış şirkette. Yani çok basit, öyle matematiksel işlemle bunu halledebilirsiniz. Elbette bunlar yatırım tavsiyesi değildir, al sat tut tavsiyesi değildir. Merak ettiğiniz şirketler varsa bu videonun altında yorum olarak yazabilirsiniz ki ben de yarın öbürsü gün detaylı bir şekilde bunların analizini yapabileyim. Yavaş yavaş e, hub programıyla ilgileniyoruz. Gecemizi gündüzümüze katmışız. E, sabahleyin bazen beşte altıda uyuyoruz yani. Çünkü e, çalışıyoruz. Arka planda elbette bu hazırlıklar yapılıyor. E, yani güzel bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz. Umarım başarılı da oluruz. E, çok farklı, çok böyle altyapısı çok düzgün bir şey yapmaya çalışıyoruz. Bütün veriler otomatik bir şekilde gelsin istiyoruz. Ve onun için yüz binlerce kod yazılıyor şu an arka kısımda. E, umarım güzel şeyler yaparız. Yani herhangi bir şey yapmayacağız. Ya burada öyle güzel taramalar yapacağız ki yani o şirketin e, üzerine tıkladığınızda o şirket iyi midir, güzel bilanço göndermiş mi, göndermemiş mi, sistem size açık bir şekilde kendi duygu ve düşüncelerini paylaşacak e, ve o şirketi artık yatırım yapıp yapmama kararı size kalmış olacak ve puanlama sistemi olacak, düellolar olacak, e, check-up bölümleri olacak. Yani o şirketi en ince ayrıntısına kadar, hatta M R bölümü bile olabiliriz. Yani çok farklı e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Umarım olur yani. Hele bir bitirelim. Ee, E, gerisi artık sizin takdirinize kalmış. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeyenleriniz varsa takip etmeyi unutmasınlar değerli dostlar. Biliyorsunuz ki en ufak bir beğeniniz bile bizi mutlu ediyor. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.